Merhaba arkadaşlar, bugün hangi videosu beraberiz, yanımızda Mehmet var.
Evet, buradayım.
Arkadaşlar bu arada Ölümcül Vuruş kanalına abone olmayı unutmayın. Ve Kampüs kanalına abone olursanız seviniriz. <clears throat> Ne oynuyoruz? Biraz. Bu arada arkadaşlar sonuncu lag geçti, süper oldu değil mi Mehmet?
Evet ya abi. O lag iğrenç şey.
Ye, bir tane el yap yapmıştık. Lag'dan kazanmıştım ha. <laughs> Değil mi?
Hadi başlıyoruz. Dürbülan G.
Aa, bir rota burada benim. Aa, yan yanayız, rota orada Mehmet.
Çak.
Çak çak geçtik.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar istersek Enver'le de oynayabilirdik ama Enver istemediğimiz bir hareket yaptı. Ya hareket dediğim davranış.
Sattı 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 sattı.
Satma bile değil ama daha kötü bir şey, onu söylemek istemiyorum çünkü kötü olur diye, değil mi Mehmet?
Yani, yani.
Onun için kötü olur.
Banlamayla ilgili bir şey.
Öyle demeseydim.
İşte ben adam diyorum.
Lag var mı? Dur, dur vursana.
Yok. Chest'i hemen açtım.
Evet, vurdum ben adamı. Lag yok.
Ağaçtakini al. Abi lag geçmiş, çok iyi ya.
Golden Apple. Sudakini alıyor musun?
Evet abi zırh çıktı. Dört zırhım var. Aa, gizli chest benim. Vurma. Kastı lan.
Ben de kasmadım.
Gizli chest senin o zaman. Evin üstündeki senin olsun.
Tamam.
Demir var.
Güzel.
Neylesine.
Demir.
Ağacın altındaki senin, double benim.
He, çok veririm sana sana da bunu. Sen öyle kaz orada, süper.
Bundan alamadım.
Bana bir şey çıkmadı ki ondan ya.
Bunu sana bıraktım. Olta.
O hayvan gibi zırh çıktı.
Ne?
Hayvan gibi zırh çıktı.
Hayvan bir şey yapıyorsun ya.
Aa, buraya girdin mi sen?
Artık Hunger Games'i full burada oynarız yani.
Aynen.
Aa özür. Lan. Lütfen beni ittiriyorsun, al ya.
Aa, renderlandı. Arkadaşlar özür dilerim.
Tabii ki de özür dileyeceksin.
Sus lan. Öyle. Demir kılıç mı yaptın?
Hayır.
Stick yok mu?
Tamam.
Uhu, bende stick yok. Ben istesem ben de yaparım ama bende stick yok.
Ha?
Chestplate'in var mı fazladan? Yemin et lan.
Ya, ya evet nerede?
Senin başlığın yok lan. Al şunu. Yazık.
Gidelim mi? Toplam kaç zırhım var?
Hı?
Toplam kaç zırhım var benim toplam?
Aa, burada chest vardı sanki.
Ne? Şu gizli chestleri alalım.
Tamam. Ben gizli chestlere yardırıyorum. Ender Pearl mi atsam lan orada? Ya şu içindekini al. Nereye gidiyorsun sen?
Şuradaki chest'i alalım.
Tamam, ben şuradaki chest.
O içindekini mi alalım?
He.
Tüy çıktı lan. Tüy çıktı.
Aa.
Şu ağacı, ağacın altındakini alalım.
O full iron setim, chestplate'im hiç yok. Arkadaşlar bu arada geliyorum. Özür dilerim. Geldim arkadaşlar.
Sana bir hediyem var.
Chestplate mi?
Hayır.
<laughs>
Dur. Al al.
Woohoo!
Kendini koruman için. Sana set var mı?
Var. D herhalde. Yok herhalde. Evet yok.
Vardır herhalde, yok herhalde. Şu gizli chestler nerede?
Ben biliyorum da şu ağacın üstündekini aldım mı? Burada.
Aldım. Ağacın altında aldım.
Ya şurada gizli chestler.
Bir tanesi burada sanırım. Evet burada.
İler, bir, bir sonrakine double var. Burada chest mi vardı lan?
O chestplate buldum sana. Al. Al.
Evet bas.
Al sen şu chestplate'i işte.
Kaldırmayacaksın evet lütfen.
Tamam bak.
Yemin et.
Yemin ederim. Hepsini de ben alıyorum.
Tamam.
Yemin et.
Yemin ederim.
Evet. Hep ok çıktı. Ok çıktı.
Gel. Gel yardır.
Sonuncusu neredeydi?
Aşağılardaydı herhalde ya.
Sanmam.
Ha, ben buldum onu.
Ha oldu. Burada chest var mıydı?
Var. Vurma lan.
Ha abi tabelayı kırarken oldu. Yalnız burada chest yok ya. Ha vardı.
Var lan, double var burada.
Al sana demir başlık. Al.
Oha bu ne?
Ne? Oha. Nasıl yaptın onu?
Şu fenere sağ tıkla.
Oha. Ben bunu bilmiyordum ha.
Arkadaşlar e, bunu biliyorsanız lütfen bize söyleyin. Ben bayağı merak ettim ya. Sağ ol demir için.
Mehmet verir misin? Ben de ne oldu demiri bu?
Hmm.
Mehmet ver. Mehmet demiri ver.
Burada, burada chest var mıydı?
Mehmet demirimi verir misin?
Burada ender chest vardı değil mi?
Orada chest yok. Evet.
Al demir kardeşim. Yemin kardeşim. Aa demir kask.
Ben sana attım lan.
Hmm.
Şöyle vereyim.
Setin kaç? Benim altı.
Hiçbir şey olmuyor. Heh. Yedi.
Setin kaç?
Yedi.
Ha?
Yedi. Ya çünkü ben chestplate dışında full iron setim.
Ha, şu yukarıda bir tane double chest vardı.
Hayır yok.
Var.
Yemin et lan.
Yemin ederim. Bu ne lan? Ama sanırım.
Yemin ettim lan.
Ama vardır büyük ihtimalle ya.
Double chest dedin ama.
Tamam vardır büyük ihtimalle.
Ha double var.
O ne dedim?
Elmas çıktı lan. Aa bana demir kılıç yapan.
Elma. Ya abi Necmi ya. Ben söyledim hepsini sen aldın hayvan gibi.
Hızlı. Gel.
Elması vereceksin.
Hayır.
Ya ne hayır? Ben yaptım. Ver elması.
Tamam çık. Tamam çık bir. Al.
Ya zehirlendim işte.
Gel. Ha gel şuraya gidelim.
Dur ben item, ben item boşaltacağım.
Tamam boşalt o zaman.
Bir büyük bir yer bulmam lazım. Buraya atıyorum ben.
Adam var evet iki tane.
Nerede nerede?
Lan iron setler kaç. Lan benim demir kılıcım yok da.
Nerede?
Bana geliyorlar.
Nerede? Bu benim.
Hayır orada bir tane adam var.
Oha!
Kaç.
Yeni gördüm lan. Oha! Oha! Öyle. Chestplate yok birisinin. Hakkını yeniyorum. Uf, bunlara kaçtım. Birisi de senin mi arkanda?
Yes.
Hı, çok iyi bir sıra yaptı. Ben bir tanesini yaptım.
Ben arkamda değil lan.
Benim de arkamda değil.
Acaba arkamda mı lan?
Benim arkamda değil.
Arkamda değil hemen demir kılıç yapmalıyım.
Benim de arkamda değil. Lan şimdi buraya mı geldi bu ya?
Geldi mi oraya?
Tecrübe var.
Tamam kaçtı. Kaçtı dediğim gitti yani. Tim olursak sevinirim.
Sen neredesin?
Seni gördüm. Gördün mü beni sen?
Ha burada bir tane adam var.
Adam var. Seni mi kesiyorlar?
Evet.
Arkandayım.
Bana mı tutuyorsun lan adamları? Muslama bana sakın.
Adamlara vurmayayım mı?
Hayır vurma. Kaç. Full kaç. Benim arkamda Mehmet, vurma ya.
Hayır lan. Lan bana da aldılar işte, ölüyorum.
Kaç.
Bir buçuk can. Hayvan gibi canını götürdüm o Emre.
Adam benim arkamda değil herhalde.
Emre H D'nin canını hayvan gibi götürdüm.
Ne lan bu?
Sanırım benim arkamdalar. Ama benim arkamda da değiller.
Mehmet ortada buluşalım mı?
Hayır.
Adamlar ortada mı acaba?
E sen neredesin, ben oraya geleyim.
Ben bizim ortadayım.
Nasıl?
Adamlar ortada değil. Aa adam burada.
Bekle. Öleceğim.
Zaten az canını da aldım adama ya.
O ee, şu anda hangi rotadasın?
Heh?
Bizim rotamıza geldim ben.
Adam arkamda değil lan.
Ben bizim rotamıza geldim. A a ağaçta chest var ya, oraya gel.
Hayır abi şimdi şu anda oraya gelemem.
Gel.
Şimdi gelebilirim.
Ağaçta chest var ya. Neredesin? Şurada. Ben gördüm seni.
Geliyor. Buluşalım bir önce.
Merhaba arkadaşım.
Neredesin? Neredesin lan?
Bak ağacın oradayım.
Gördüm. Gel gel gel.
Demir kılıç yaptın mı?
Gel.
Ender Pearl'ün var mı?
Var. Tamam. Aa T N T.
O ne?
Oha!
O ne vardı?
Demir pantolon falan var, al.
O chestplate eksik sadece. Ben buraya altın atıyorum size.
Şimdi adamlar gelirmiş.
Abi on beş dakika sonra adam e, bilgisayarım yeniden başlatılacak ya.
Neden?
Bilmiyorum. O benim tuşlara niye basılmıyor?
Ama on beş dakikaya biter mi?
Biter oğlum, yedi dakika zaten. Sen, çak sen çakmak taşın var mı?
Var.
Ben, bana çakmak yapalım. Benim çakmağım yok.
Al. Bunları yapalım. Hayvan gibi item var, şuna baksana. Abi aldım yanlışlıkla. Söndürme.
Sen şu an yakmıyorsun ki bunları. Tamam. Abi ya ne yaptın?
Sen söndürdün. T N T var mı?
Hı?
T N T var mı?
Üç tane.
Versene.
Neden?
Ben kullanabiliyorum.
Ben de kullanabiliyorum.
Verebilir misin?
Al.
Bir tane mi?
Evet, bende iki tane kalıyor. Sen, ben sana diamond'ımı verdim.
Diamond'ını.
Evet.
Ya git.
Aga enchant'ı basılan yere gidelim.
Oğlum.
Oğlum.
Neredesin? Seni gördüm.
Kör değilsin herhalde yani. Herhalde yani. <laughs> Adamlar yok. Çok başarılı.
Neredesin lan? Şimdi sen kaybettin.
İlerle görürsün.
İlerleme otoparka bak. Burada bu. Burada bu. Kaç levelsin?
Üç.
Oha.
Adam! Bir tane.
Keselim mi?
Aa yandım.
Ben bir tane çaktım adamı.
Helal be. Arkamda adam var.
Kaç. Kaç. Kaç.
Kaçıyorum. Gebertiyor musun onu?
İki tane daha çaktım.
Lan ama uyarı geldi. Arkamda mı adam? Abi bir sürü adam var burada herhalde.
İki tane kişi var.
Abi.
Bir tane daha çaktım.
Arkamda değiller. Arkamdalar da çok uzaktalar. Ben sizi takip ediyorum.
Ya şimdi adamın acayip az canı kaldı. Dört defa vurdum.
Helal.
Oha yaktı beni ya.
Ender Pearl atayım mı adama?
Hayır. Ben de atabilirim ama atmadım. Ay yemek yedi ya şerefsiz.
Arkamda demir set var, onu da alalım Mehmet.
Ha.
Evet gel.
Arkamda demir set var. Evet ona da ona da.
Ya yaktı ya.
Kaçma. O, o şimdi öbürsüne git. Sen arkada demir set var.
Ya Mehmet.
Geldim.
Vurdun mu adamı?
Kaçmış gibi yapacağım, yakacağım. Gel. Gel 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 gel. Geliyor musun?
Kaçıyor. Geliyorum. Kaçmıyor da herhalde gelir arkamızdan.
M R Slime nerede?
Nereye gitti lan bu?
Aa orada. Şero.
Şimdi yakacak ha.
Yakıyordu lan orada beni.
De dedim ben. Ah. Al ya Mehmet, gel Mehmet. Lan geldi. Ay yak yakabilir miyim adamı?
Hack lan! Hack! Oha adam hack çıktı.
Oha nereye vurduğunuzu gördün?
Adamın hackini gördünüz mü?
Evet.
Ne işte hallederiz.
Halleder miyiz? Gel burada halledelim ne yapsın?
Dur A F K gibi yapacağım.
Lan.
Bir, bir buçuk can. Bir, bir buçuk can var. Öldüm ya.
Abi niye adam arkanı döndü?
Abi ben gitti zannettim.
Oha.
Hack'i gördün mü? Kaç can?
İki buçuk.
Necmi daha adam kaçıyor.
Kaçıyor mu?
Yemek yedi. Ye sen de yemek ye.
Benim canım şey yapıyor ki.
Yak adamı. Oha nereye ender pearl attın?
Ben proyum oğlum.
Adam şaşırdı lan.
Aynen. Ben gitme işte clean up yaparım anca bu hacklere karşı. Kesin orada adam var. Aa, o adamı takip et.
Okey. Şu anda senin kaçtığın yer var ya, orada item boşaltıyor. Pantolon atmış.
Ya da hayır. Ben tek başıma kapışacağım.
Ayrı set almış ya. Adam koşarak yemek yedi lan.
Sen bak. He he.
Evet. Ya arkadaşlar şunu banlayın. M R Slime.
Aha, kapışma var. Kimler lan onlar? Teamler Skype'den de.
Hı?
Skype'de team oldukları ne kadar da belli. Bak, bak şimdi arkama gel Mehmet. Bana söyleyeceksin ne, ne zaman yakabilirim.
Okey.
Bak arkama bak Mehmet. A F K kalacağım.
Aa, bir kişi var arkamda.
Bak, bak A F K kalıyorum, yak dediğinde yakacağım.
Kaçtı ki arkamda.
He he.
Evet. Ha, teamler, evet teamler.
Oha.
O bir tane adama karıştılar. Yaptı bir tane adam onları.
Oha gördüm. O M R Slime mı lan? Elmas kılıcı var adamın. Mal yandı. Oha.
Öbür adam da geliyor. Hem de H D kesecek.
M R Slime mı?
Efe, Efe Kan Emre'yi kesiyor. O Mereslan da geldi oraya.
Oha beş kişi de burada lan. Kaçalım en iyisi. Oğlum arkamda değilmiş lan bunlar.
O Mereslan hackine bak lan yine biliyor ya.
Oha deathmatch başlıyor. beş kişi deathmatch. Oha. Süper. Has. Has.
Hı.
Yaktım adamları.
Helal.
Ama M R Slime yanında. Ya şerefsiz ya.
Ha.
Yakarım anca ben bunu. Başka hiçbir şey yapamam.
Mereslan ortaya.
Bana mı bakıyor? Hayır.
Ortaya dalıyorum ben Mereslan.
He he.
Evet. Şu an yemek yiyor sanırım.
Bana mı geliyor?
Hayır, şurada duruyor. Sana geliyor.
Peki.
O Mereslan birisini kesti.
Hey, clean.
O birisini daha kesti.
Elmas kılıç bana gelmiş.
Oha. Balona ne diyor? Mereslan ölüyor, kaçıyor.
Ya.
Nobluk yaptım. Gapple var mı?
Yok.
Hayır hayır. Hayır, olamaz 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 olamaz. Olamaz. Arkamda mı?
Evet. M R Slime arkanda. Şimdi ikisi kapışıyorlar. Yaktı Efekan Berat M R Slime'ı.
Ay yakamadım. Çakmağım bitiyor lan. Ölüm maçı bitiyor. Oha! Mereslam geber lan geber lan. Helal be Efekan. Helal. Atacağım lan bu videoyu. Atacağım. Arkadaşlar biz Hunger Games videosunda sonuna geldik. Adam vallahi. Görüşürüz arkadaşlar.